Rüyada yolunu kaybetmek. Rüyayı gören kişinin çıkmazda olduğuna, bir yol ayrımında ikilem yaşadığına, bazen iki seven ya da sevilen kişi arasında kalmaya, ne yapacağını bilemediği durumlara yorumlanır. Psikolojik altyapısında kararsızlık olan rüya, bilinçaltından yolunu kaybetmek şeklinde çıkar. Daha doğru bir yorum için detay anlamlarına da bakılması isabetli olacaktır. Rüyada yolunu kaybetmek, kişinin rüyasında her zaman gittiği, bildiği bir yolu bulamaması, yolunu kaybetmesi, bu kişinin kısmetinin, kazanabileceklerinin azalacağı, elindeki imkanları kaybedeceği şeklinde yorumlanır. Bu rüya aynı zamanda tutarsız işlere girip bocalanacağına da işarettir. Kişinin yolunu kaybetmesi ve bir yol araması onun istediği bir işte isabetli olamayacağı, mağlubiyet ile sonuçlanacak rekabetine işaret eder.